Specialized'ın Turbo Como 3.0 IGH şehir içi kullanım için tasarlanmış konforlu ve şık bir elektrikli bisiklettir. Düşük kadro yüksekliğine sahip olduğu için entegre çamurlukları ve aydınlatma sistemleriyle günlük ulaşım ve şehir içi gezintiler için idealdir. Başlıca özelliklerine gelecek olursak, konforlu sürüş, dik sürüş pozisyonu ve 80 mm ön süspansiyon çatalı, yüksek hacimli lastikler ve süspansiyonlu sele borusu ile birleşerek pürüzsüz ve rahat bir sürüş deneyimi sunar. Kullanım kolaylığına gelecek olursak düşük adım yüksekliğine sahip kadrosu bisiklete binmeyi ve inmeyi kolaylaştırır. Bu da onu gündelik kullanım için pratik hale getirir. Performansa gelecek olursak Turbo Full Power 2.0E motoru ve 530 Watt bataryası ile pedal çevirme gücünüzü 4 katına kadar artırarak 20 mil saat yaklaşık 32 km saat hıza kadar destek sağlar. Entegre kontrolör pedal hareketlerinize anında tepki vererek doğal bir sürüş hissi sunar. Sessiz ve pürüzsüz. Motor sistemi sessiz ve kesintisiz bir güç desteği sağlayarak her türlü zeminde sessiz ve rahat bir sürüş deneyimi sunar. Güvenlik. Entegre aydınlatma sistemleri ve yansıtıcı lastikler gece sürüşlerinde görünürlüğü artırır. Ayrıca Mission Control uygulaması aracılığıyla motoru devre dışı bırakma ve hareket sensörü alarmı etkinleşme gibi hırsızlık önleyici önlemlere sahiptir. Enviolo City dahili vites göbeği IGH, kademesiz ve vites değiştirme teknolojisi radyonun sesini ayarlamak kadar basittir. Bu da sürücülerin trafikte veya manzaranın tadını çıkarırken vites değiştirmeye odaklanmamalarını sağlar. Bu özellikler Specialized Turbo Como 3.0 IGH'ı şehir içi kullanım için konforlu, pratik ve güvenilir bir bisiklet haline getirir. Daha detaylı bir bilgi için firma kataloğuna bakabilirsiniz.
Şimdi durma.